Bütün duyguların birbirine girmiş. Kararsız bir yapıdasın. Bazı tercihlerde bulunman lazım ama seçemiyorsun. Acaba bu yola mı gitsem, bu yola mı gitsem karar veremiyorsun. Acaba şu insanla mı evlenseydik ya da evlenmese miydik? Karar veremiyorsun. Acaba şu işe girsem mi girmesem mi karar veremiyorsun. Duyguların birbirine girmiş, çok kararsız bir yapıdasın. Bundan kurtulmanın bir yolu var mıdır? Vardır. Peki ne yapmak lazım? İstihare diye bir sünnet var. Allah Allah, Allah Allah. İşte birbirine girmiş, insanı kararsız hale sürükleyen o duyguların, o düğümlerin çözümünün adı istihare sünneti. İnanılmaz bir sünnet, inanılmaz. Başlayalım mı anlatmaya? Buyurun. İstihare nedir? Cabir bin Abdullah şöyle söylüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize Kur'an'dan bir sure öğretir gibi büyük küçük işlerimizin hepsinde istihareyi öğretti ve şöyle buyurdu. Tabiri anladınız mı? Kur'an'dan sure öğretir gibi istihareyi öğretti. Ve şöyle buyurdu. Sizden biriniz bir işe kalben azmettiği zaman iki rekat namaz kılsın. Allah Allah. Ulema bu hadisi kaynak alaraktan istihare yapmanın sünnet olduğunu bize söylüyorlar. Peki istihare ne demek? Allah'tan hayrı istemek demek. Zaten kelimeye bakın, hayır çıkıyor içinden değil mi? İstihare Allah'tan hayrı istemek demek. Allah'tan Ya Rab beni hayırlı olana sevk et demenin adıdır istihare. Yani istiharede ille de bu olsun diye inat etmiyorsun, İşleri Allah'ın ilmine havale ediyorsun. Bu istihare sünnetinin insana kattığı inanılmaz bir değer var. Ne biliyor musunuz? İnsanda aceleciliği önlüyor. Çünkü anında karar vermeyeceksin. Ne yapacaksın? İstihare yapacaksın. Neyi önlemiş oldun? Aceleciliği. Hırs ile bir işe anında girmeni engelliyor. Hiç aç bir şekilde markete girdiniz mi? Almayacağınız şeyleri de alıyorsunuz değil mi? İşte istihare bunu engelliyor. Bak bak bak. İstihare insana neyi öğretiyor? Es-sabru miftahul fereç. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. Bir insandaki her heyecan kalbin ilhamı olmayabilir, şeytanın vesvesesi de olabilir. İstihare insandaki bu heyecanı önlüyor. Yani bu sünnetin hikmeti de akıl alır gibi değil ya. Evet. İstihare nasıl yapılır? Önce şurayı düzeltelim mi? Doğrusu istihareye yatmak değil, istihare yapmak. Bir daha söyleyelim. Doğrusu istihareye yatmak değil, istihare yapmak. Mübah olan bir iş var önünde ve sen çok kararsızsın.
Acaba şu iş yerini açmak mı daha hayırlı, açmamak mı? Acaba filan kesle şu evliliği yapmak mı daha hayırlı, yapmamak mı? Acaba sınavda şunu tercih etmek mi daha hayırlı, etmemek mi? Ya bir kitap yazacağım ama acaba bu kitap ümmeti Muhammed'e faydalı olur mu? Yani benim bunu yazmam mı daha hayırlı, yazmamam mı? Kararsız kaldın mı? Kararsız kaldın. Ne yapacaksın? İstihare yapacaksın. Nasıl yapılır? 1. Önce 2 rekat nafile namaz kılarsın. Hangi vakitler? Kerahat vakti dışındaki bütün vakitler. Peki ne okuyayım? İmam Gazali'ye göre birinci rekatta kafirin, ikinci rekatta İhlas oku. Birinci maddeyi anladık değil mi? 2 rekat nafile namaz kılınacak. 2. Daha sonra ya istiharenin bir duası var, rahatça bulabilirsiniz. Onu okursun ya da içinden geçen o samimi duayı edersin. Şunları dersin mesela: Ya Rab bu evlilik benim için hayırlıysa kalbimi genişlet. Ya Rab bu iş benim için hayırlı değilse kalbimi bundan soğut. Allah Allah bak. 1. 2 rekat namaz kıldık. 2. Duasını ettik. 3. Daha sonra münşerih olma denilen kalbin ne tarafa doğru meylettiğine bakılır. O iş hayırlıysa Allah kalbini istekli hale getirmeye başlar ve o işe giden sebepler kolaylaşır. O iş hayırlı değilse Allah kalbini o işten soğutur ve o işe giden yolları zorlaştırır. 1. 2 rekat namaz kılınır. 2. Duası edilir. 3. Kalbin haline bakılır. İstiharenin nasıl yapıldığı oturdu mu? Tekrar etmemize gerek var mı? 1. 2 rekat namaz kılınır. 2. İstiharenin duası edilir. 3. Kalbin ne yöne meylettiğine bakılır. İstiharedeki kilit meseleyi anladınız değil mi? İstihareden sonra ana konu kalbin meylettiği meseleye gidiyor. Yaptım ama kalbime his gelmedi. Birisi dese ki istihareyi yaptım ama kalbime bir his gelmedi. Enes bin Malik şöyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize beyan ediyor. Ey Enes! Bir işi yapmayı niyet ettiğin zaman o iş hakkında yeniden 7 defa istihare et. Sonra kalbinden geçen temayüle bak. Çünkü hayır kalbinde doğan manadadır. Hadise dikkat ettiniz mi? Rüya demedi, uyku demedi, renk demedi. Hayır kalbinde olan manadadır. Yani ne demek istiyor bu hadis? His gelene kadar 7 kere yapılır. İbni Abidin 7 kere yap, yani 7 gün yap meselesini şöyle açıklıyor bizlere. Mana gelmediyse 7 gün devam edilir. Eğer ortasındaki bir günde mana geldiyse kalbe 3. gün, 4. gün istihare yapmak bırakılır. O iş için yani. Peki muhatap yeni soru sorsa. 7'den de fazla yaptım gene de kalbime mana gelmedi. Ne yapmak lazım? Kural şu. İşi oluruna bırakacaksın. Yolunda gidiyorsa devam edeceksin. Ters gidiyorsa inat etmeyeceksin. Anladınız mı?
Çok ciddi güzel bir sünnet ha Zekeriya. Gerçekten. Yani şunu doğru argümanlarla öğrenince insan her işinde bunu yapmak ister gerçekten. Sadece bazı mistik olaylardan temizlemek çok elzem bu işleri yani. Çünkü biliyorsunuz her şey sektöre döndüğü gibi bunlar da döner. Niye dönmesin? İnsan her yerde aynı insan. Bunlar olacak ama bize aldanmamak yakışır değil mi? Çünkü temizliği de kalmıyor bu işin ondan sonra. Netice istiharedeki gibi olmazsa. Şimdi bir iş için hayır mı, şer mi diye istihare yaptım mı? Yaptım. Kalbime doğan mana hayır çıktı. İşe bir girdim şer çıktı. E ne olacak böyle bir durumda? İki ihtimal var. Bir, sen zaten imtihandasın. Her şeyin içerisine imtihan gizlenmiş mi? Gizlenmiş. Evliliğin içine gizlenmiş, çocuğun içine gizlenmiş, anne baba içine gizlenmiş, paranın içine gizlenmiş, ibadetin içine gizlenmiş. E bunun içine niye gizlenmesin? Demek ki bu olay bir imtihan olabilir mi? Olabilir. İkinci ihtimal, ileride başına daha büyük bir şer gelecekti. Allah seni o şerden kurtarmak için bu küçük imtihanı yarattı. Allah Allah. Şimdi burası işte güzel bir iman istiyor. Biz bütünü göremiyoruz. Allah'ın ilmi ezelisini bilmiyoruz. Cebri determinizma planında ne olduğunu bilmiyoruz. Şurada Allah Azze ve Celle küçük bir olumsuzluk yaratıyor. Takılıyoruz ona, ağlamaya başlıyoruz. Ama bütüne baktığında o küçücük olumsuzluk ilerideki çok büyük bir güzelliğe netice olacak. Şimdi biz bunları bilemeyeceğimizden mecbur tevekkül edeceksin. Tevekkül ne biliyor musun? Bütün sebepleri aleminde öldürmek. Bütün insanları aleminde öldürmek. Her birisini yok saymak. Aynı kabirdeki gibi yaşamak. Ya Rab, madem sen biliyorsun, ben senin ilmi ezeliğine inanıyorum, tevekkül ediyorum. Farz ve harama istihare yapılmaz. İstihare mübah olan işlerde yapılır. Şu işi açayım mı? Yapılabilir mi? Yapılabilir. Şu insanla evleneyim mi? Yapılabilir mi? Yapılabilir. Farz ve haramlarda istihare olur mu? Hayır canım, onların hükümleri belli. Mesela düşünsene birisi istihare yapıyor. Acaba bu cuma cuma namazına gitsem mi? <laughs> Ya şimdi o farz hemşerim, sen ona istihare yapılmaz ona. Veyahut acaba bu yılbaşı bir piyango bileti alsam mı? <laughs> Yani bu olmaz, bu haram zaten, anladın mı? Farzlarda ve haramlarda istihare yapılmaz. İstihare yalnız mübah olan işlerde yapılmaktadır. Başkası benim yerime istihare yapabilir mi? Burada yapabilir diyen bir zümre var ama benim anladığım ulemanın çoğu hayır olmaz diyor. Çünkü istiharenin amacı kişinin kendi kalbine huzur vermesi. O yüzden herkes kendisi yapar, bu iş siparişle olmamalı diyorlar. Çünkü amaç kendi kalbini geliştirmek ya. Şimdi bu soruyu soran aslında şunu soruyor. Salih arkadaşım benden daha takvalı, o benim yerime istihare yapsa olmaz mı diye soruyor. Konu ne konusu? Takva konusu. Madem konu takva konusu, sen arana birini daha koymak yerine neden kendini daha takvalı hale gelip Allah'la yakınlaşmayı tercih etmiyorsun ki? Derler adama. O yüzden ulemanın büyük görüşüne göre kişi istihareyi başkasına yaptırmaz, kendisi yapması lazım. Kalbi alakasını geliştirmesi lazım. İstihare ve rüya.
Az önce Enes bin Malik'in rivayet ettiği hadisi okudum size. Onun sonunda sonra kalbinden geçen temayüle bak çünkü hayır kalbinde doğan manadadır diyordu. Yani dikkat ederseniz ulema yine bu hadisi baz alaraktan istiharede rüya yoktur demişler. Benim araştırmalarıma göre büyük çoğunluk istiharede rüya meselesi ve renk meselesi yoktur diyorlar. Yani istiharede rüya kesinlikle bağlayıcı değildir. İstiharenin neticesi gece gördüğünden ziyade istihareden sonraki gündüz acaba aklında ve kalbinde ne dolaşıyor meselesine bakmaktadır. Anladınız değil mi? Asıl istiharenin tesir etmesi gereken gece değil, gündüzkü kalbinin meylettiği yön. O yüzden büyük çoğunluk istiharede uyku, rüya, renk yoktur demişler. Rüya marifetli bir hocanın formülü. Madem istiharede rüya yok, nereden çıktı bu rüya meselesi? Bazı zatların zaman içerisinde gördüğü isabetli rüyalar neticesinde istihare yaygınlaşmış. İsabetli rüyalar neticesinde. Yani bu istiharedeki rüya aslında marifetli bir hocanın formülü desek yeridir. Şöyle bir formül uygulamışlar. Gündüz vakti kalbimin temayüllerine iradem karışabilir mi? Karışabilir. Ama gece uykuda kalbin hallerine irade karışmaz. Yani benim kalbimin halini aslında gece rüya hali tam çıplak yansıtır demişler. Ve bununla birlikte de rüyada bazı isabetli haller yaşamışlar. Ama tekrar söyleyeyim, bu bir fıkıh değildir. Marifetli bir hocanın formülüdür. Çünkü sünnette, hadislerde rüya meselesini bulamıyoruz. O zaman şöyle denebilir. Bazı kabiliyetli insanlar için istihare rüya ile desteklenebilir. Ama tekrar edeyim, bazı kabiliyetli insanlar için. Mesela hani bizim maddi kasımız bir ölçüde gelişse. Mesela attığını vuran adam var, biliyor musunuz? Taşla çocukluktan milletin kafasını yara yara, değil mi? Böyle gelişmiş o kabiliyeti, attığını vuruyor. Aynı öyle manevi kabiliyeti gelişmiş bir zat düşünün. Hep rüyasında yeşili gördüğünde Allah hayra sevk etmiş. Kabiliyet gelişmiş. Yeşil, hayır. Yeşil, hayır. İşte bu kabiliyeti gelişen bir insan rüyasında bir mana veyahut renk görse isabet edebilir demişler. Ama bizlere bakan yanıyla biz diyelim ki bizim için rüya geçerli değil diyelim. Rüya şeytandan olabilir. Fıkhen rüya istiharenin bir parçası değildir. Neden? Çünkü şeriatta rüya ile amel edilmez. Anladınız mı nedenini de?
Rüyalar tevilden ziyade derin tabirlere ihtiyaç duyarlar. Yani siz bir cümleyi tevil edip yorumlayabilirsiniz. Ama rüya teville çözülecek iş değil, tabirle, özel bir ilimle çözülecek bir iştir. Zindanda Yusuf Aleyhisselam'a rüyalarını anlattıklarında ne yapıyor Yusuf Peygamber? Tabir ediyor. Bakın tevil değil, tabir ediyor. Bu özel bir ilimdir yani. Bizlerin rüyasında çok çirkin görüntülerin altında güzel hakikatler çıkabilir mi? Çıkabilir ve biz bunu tabir edemeyebiliriz, değil mi? Veyahut çok arzu ettiğimiz bir işi rüyamızda şeytan göstermiştir. Biz de bunu güzel zannedebiliriz ama biz bunu tabir edemeyiz. Bu rüya işlerinden biz çekilelim. Yani rüya kıymetsiz bir şey midir? Haşa. Çok kıymetli bir şeydir. Hatta nübüvvetin 46 cüzünden bir cüzdür. Peygamberliğin 46 parçasından bir parça rüyadır. Neden? Nübüvvet 23 yıl değil mi? İlk 6 ayında vahiy ekseriyetle rüyayla geldiğinden böl 2'ye 46 parçasından bir parçası rüyadır. Ama bizim gibi insanların alanı olmadığından, yani şimdi burada birinin bir yeri ağrısa gel ameliyat edeceğim desem ya bu olacak iş değil, senin alanın değil, uzmanlık alanın değil. Bizim de alanımız olmadığından inanın çok kafayı sapıtanlar oluyor. Rüya çok kıymetli, çok hakikatli bir şeydir. Ama bizim gibi kalbi zayıf insanlar buna girdiğinde sapıtıyorlar. Anlatabildim mi demek istediğimi? Rüya kıymetsiz değildir, hurafe değildir. Ama bizlerin kapasitesi yetmiyor buna. O yüzden bu rüya işinden bu cihetlerde çekinmemiz lazım. Ne namaz var, ne oruç var, ne Kur'an okumuş, ne sünnet biliyor, ne siyer biliyor, ne kul hakkı biliyor, ne ağzından küfür düşüyor. Bir rüya görmüş, ne oldun? Allame-i cihan oldum. Girme şu işlere ya. Bu cin ve rüya işinden çok kafayı yiyen var. Yerli yerine oturtamadıklarından bunları çok kafayı yiyenler var. Biz çok şahit oluyoruz. Bir şey de konuşamıyorsun yani. Bir rüya anlatıyor, bir cin anlatıyor. Ne oldu? Üf rüyamda filanca bir zatı gördüm. Bana namazları anlatıyordu falan. Oğlum senin 5 vakitin yok yani. Bari buradan namaz dersini al. Onu da almamış. O yüzden bizim alanımız değil. Oradan bir uzak kalmamız lazım. İmtihanın olduğu her yerde kuvve-i melekiyenin ilhamı olduğu gibi, yani kalpten melek ilhamı olduğu gibi lümme-i şeytaniyenin vesveseleri de olabilir. Doğru mu? Doğru. O yüzden biz bunu ayırt edemeyiz. Bakın ayette ne diyor Hac suresinde? Senden önce de biz hiçbir Resul veya Nebi göndermedik ki onlardan biri bir şey dilediğinde şeytan onun dileğine bir vesvese karıştırmış olmasın. Fakat Allah şeytanın attığı vesveseyi giderir ve ayetlerini sapasağlam yerleştirir. Zira Allah her şeyi bilen, her işi hikmetle yapandır. Peygamberlerde ismet sıfatı olduğundan onlar daim korunuyor. Ama bizde yok. Anladın mı? Çok güzel bir rüya manzarası şeytanın vesvesesi olup bizi de aldatabilir. O yüzden şöyle deyip bağlayalım. İstiharede rüya yoktur. Rüya ile amel edilmez diyelim hiç değilse bizler için. İstişare. İstihare yaptın, kalbin o işi yapmaya olumlu. Atıyor böyle pır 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 pır. Evlilik diyelim mi örnek? Herkes bu işi evlilik için araştırıyor. Hiç kimse demiyor ki ben de hizmetin şu hayırlı işi için istihare yapayım. Kimse demiyor. Şimdi evlilik diyelim yani.
Evlilik için istihare yaptın. Sabah bir uyandın kelebek böyle. Kalbin pır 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 pır, bakkala gidiyorsun kelebek görüyorsun, işe gidiyorsun kelebek görüyorsun, camlara bakıyorsun kelebek görüyorsun. İstişare ettin. En yakın ve ilmine güvendiğin arkadaşların diyor ki hayır bu evlilik olmaz. Hayda. Ne yapacağız biz şimdi? <laughs> İstihare olumlu, istişare olumsuz. Ne yapacağız biz şimdi? Bak şimdi. Ehliyle yapılan istişare istihareden daha mukaddemdir demişler. Yani demek ki istiharenin bir sırası var. Kaçıncı sıra? 2. Birinci sıra kime geçti? İstişareye. 1. Kullar ile istişare. 2. Allah ile istihare. Anladık mı sırayı? Anlaşıldı değil mi sıra? Bak. 1. Kullar ile istişare. 2. Allah ile istihare. Allah Allah. Bak şimdi. Yine bazı kalbi kabiliyetleri çok gelişmiş hususi insanlar için bir rüyayı sadıka görse istişareden de önde gelebilir demişler. Yine hususi zatlar için, İmam Rabbaniler için, Abdülkadir Geylani Hazretleri için, Üstad Rahimullah için. Son başlık kuvve-i saika ve kuvve-i şaika. Duymuş muydunuz bu tabirleri? Nereden duydunuz? Bizim derslerden duydunuz. Nerede duyacaksınız? <laughs> Kuvve-i saika ve kuvve-i şaika. Şimdi bu ibadeti herhangi bir insan yapabilir mi? Yapabilir tabii ki. Ama böyle insanın kalbi şunu diyor. Yani İslam'ı hiç yaşamayan bir insan direkt buna sarılıyor. Hep bunu yapmaya çalışıyor. Biraz ucuzluk yapıyor diyor insan. Değil mi? Yani bu yapılmaz demiyorum. Ama daha kaliteli bir halde kul olsan, onun üstüne Allah'la irtibatın kuvvetliyken istihare yapsan çok daha kaliteli olur. Öyle değil mi? Şimdi bizim burada istiharenin, yani Allah'ın seni hayırlı bir işe sevk etmesinin en kestirme ve net yolu ne biliyor musunuz? Allah ile yakınlık kurmak. Allah ile bağ kurduran şeylere insanlarda latife deniyor. Bizdeki manevi organlar Allah'la bağ kurduran en kuvvetli şeyler. Bu telefona sim kart takıyorsun ya, bizim manevi organlarında açılması aynı o sim kart nasıl uyduya bağlanıyorsa bizi de öyle marifet ufkuna ulaştırıyor. Bir insanın Allah ile yakınlığını arttırabilmesi için latifelerinin açılması lazım. Manevi organların, göz gibi, el gibi, ayak gibi bizde farklı manevi organlar var. O manevi organların iki tanesini sayacağız bugün. Birincisine kuvve-i saika deniyor. Bizi sevk eden duygu. Yani Allah o duyguya sinyal göndererek bizi sevk ediyor.
İkinci duygumuz kuvve-i şayika. Yani bizi motive eden, bize şevk veren duygu. Allah Azze ve Celle o duygunun damar yolları açıksa o duygu ile sana şevk verdiriyor. Anladınız mı olayı? Allah Allah, bir tesbih falan bir şey var mı? Şimdi şu tesbihin taneleri içerisinde desek ki ya şu tanelerden bir tanesini seç. Hoppa şunu seçtim. Şu taneyi seçtim. Şu taneyi seçmemin sizce mantıklı bir sebebi var mı? Her birisi birbirine benziyor. Şu taneyi seçmede iki tane duygu çalışıyor. Bir, önce kuvve-i şayika çalışıyor. Yani ben bunu seçeyim mi? Seçmeyeyim mi? Şevk veriyor yani, anladınız değil mi? Bu tespihi birisi bana bir tane seç dediğinde şunu da diyebilir miydim? Hayır, seçmiyorum. Bunu seçmemi sağlayan hangi duygu oldu? Kuvve-i şayika çalıştı ve dedi ki evet sen bunu seçebilirsin. Peki 33 tane arasından neden bunu seçtim? Var mı mantıklı bir sebebi sizce? Mantıklı bir sebebi yok. İşte orada da kuvve-i saika çalışıyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin sevk eden duygusu. İrademiz olmadan sevk eden duygusu. Şu tesbih bana uzatıldığında bir kuvve-i şayika çalıştı. Evet ben bir taş seçeyim dedim. İki, kuvve-i saika çalıştı. Bu kadar tane arasında gittim. Şu taneyi seçtim. Her bir diğeri de birbirine benzerken. Bakın toplumda geziyorsunuz. Birden Allah Azze ve Celle kuvve-i şaikaya tecelli ediyor. İsteğiniz coşuyor. Ne isteği? Evlenme isteği. Bak, o isteğin doğru vakitte verilebilmesi için sendeki bu latifenin de sağlam olması şart mı değil mi? Şart. Bak çok elzem mesele ya. İki, toplumda o kadar arkadaşımız varken alternatif, birden filanca birisiyle göz göze geliyorsunuz. İnşallah benim eşim bu olur diyorsunuz. Bakın çok ciddi mantıklı bir açıklama yok burada. Biri deseydi ki ya filanca arkadaşımız daha soylu. Olsun, benim gönlüm şuna gitti. Başka biri deseydi ki ya filanca arkadaşımız daha güzel. Ya bilmiyorum neden o daha güzel öbürü daha, ama benim gönlüm buna gitti diyorsun. Neden? Çünkü önce kuvve-i şayika çalıştı. Birden evlilik isteğini Allah Azze ve Celle uyandırdı. Daha sonra o kadar alternatif içerisinde kuvve-i saika çalıştı ve sen o hanımla evlendin. Bak şimdi.
Bunlar doğru çalışmazsa, çok olmayacak bir zamanda yanlış çalışıp evlenme isteği uyandırıp, çok olmayacak bir insana isabet edip onunla da evlendirir mi? Onunla da evlendirir. Latifenin önemini anladınız mı? Bak şimdi. Mesela fabrikadan araba aldın. Fabrika diyor ki bu araba 300 yapar. Soruyorum, her koşulda yapar mı? Hayır. Tekeri olmazsa yapamaz, vitesi olmazsa yapamaz, benzini olmazsa yapamaz, hasarlı olursa yapamaz, kazalı olursa yapamaz. Bizim latifelerde bu iki duygu efsane ama her koşulda doğru çalışır mı? Hayır, hasarlı olursa doğruya sevk etmeyecek. Bakın yapılan bazı, ya nasıl ben bu evliliği yapmışım? Tefekkürlerine dikkat edin. İki tane duygunun hatalı çalışmasından dolayı olabilir bak. Anlıyor musunuz olayı? Ya ben bu ortaklığa, bu işe nasıl girmişim ya? Hayatımın en berbat günlerini bu işte geçirdim, bu ortaklıkta geçirdim. Ne oldu da şevklendin, ortak olalım dedin? Ne oldu da o kadar alternatif varken onunla ortak oldun? Bu iki latife çalıştı. Yani bu iki latife çalıştığında Allah Azze ve Celle sana en güzeli de buldurabilir, en belayı da sevk edebilir. Bakın istiharenin amacı neydi? Allah'tan hayrı istemek. Ben diyorum ki istihare efsane bir sünnet ama onun yanında bu latifeler doğru çalışırsa çok kuvvetli iki de donemiz olacak elimizde. Mesnevi Nuriye'de diyor ki Üstad Rahimullah, hissi samiya, basıra, zaika olduğu gibi bir hissi sadise-i sadıka olan saika vardır. Yani Allah'ın sevk etmesi. Hem bir hissi sabiyayı barika olan şaika vardır. Yani Allah'ın istemeyi vermesi, şevk vermesi. O şevk ve sevk yalan söylemez, yanlış gidemez diyor. Bak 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 bak. Bunların gerekli bakımları yaptığında, içimizde şeytanın vesveseleri, desiseleri değil de bunlar doğru çalışıp uyarsa bir insanı nereye götürecek? Hep doğruya götürecek. Şimdi şu hadise bakın. Buhari'nin hadisi. Kutsi hadis. Ne demekti kutsi hadis? Buyur. Allah tarafından söyleniyor gibi değil mi? Allah Allah. Lafzı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın manası Allah Azze ve Celle'nin. Bak şimdi ne diyor hadis? Kulumu sevince ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Bak nereye yürütüyor, kimin elini tutturuyor. Benden ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Bu iki latife doğru çalışırsa bu hadisle nasıl uyum sağlıyor fark ettiniz değil mi? Yani bu iki latife doğru çalışırsa, insan bu iman derslerini alırsa, bu hasarlı yapıları giderirse bir insan hayatında bir şeyi tercih ederken korkmasın. O tercihin zahir yüzü çirkin de olsa asla korkmasın. Bu latifeler var ya latifeler, anladınız değil mi? Manevi organlar. Bir ufak farkı var. Aynı göz gibi narin.
Göze bir kıl girdiğinde ne oluyor? Anından kapanıyor değil mi? Bu latifeler Allah'ın rızası olmayan bir işe girse, bir ortama girse, birini arkadaş edinse, bir ticarete bulaşsa anında göze giren kıl gibi kapanıyor. Sürekli yaralansa bu sefer de çok hasarlı bir hale geliyor. Şimdi şu kolu kırsan 3 hafta alçıda kalsa. Doktor diyor ki bunun eski gücüne kavuşması için 3 ay rehabilite etmen lazım diyor. Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Peki bizim bu latifeler bu hırsı dünya damarıyla hasar aldıysa yanlış işten, yanlış ticaretten, yanlış konuşmalardan, yanlış ahlaklardan, haramlardan, günahlardan. Ne yapmak lazım? Tekrar özümüze dönüp bunları tedavi etmek lazım. Bırakın ahireti, dünyanın bile huzuru bu latifelerin doğru çalışmasında saklı. Allah Allah. Allah bu latifelerin doğru çalışmasını engelleyen bütün günahlarımızı affetsin. Amin. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Çıkmazdayım ya Rab. Yalnızlıklarım, yorgunluklarım, kaybettiklerim, kalbimi acıtan, hayatımı zindana çeviren ne varsa hepsini aldım geldim huzuruna. Ve hepsinin ilacını buldum bu kitapta. Kalbimin yaralarını sarıp huzur veren şu iki zikir. Ya Baki, entel Baki. Ya Baki, entel Baki.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, Abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.